Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem korkan çocuklarınızın korkularını gidermek için yapılacak olan işlemdir. Böyle bir işlem yaptırmak için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem kaybolan eşyalarınızın geri gelmesini sağlayan bir işlemdir. Böyle bir işlem yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşın. Sizlere gerekli olan bilgileri veririm. Sohbetlerimizi ettikten sonra işlemlerinize başlarız. Allah'a emanet olun.